Merhaba, ikinci dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu derste kullanıcıdan aldığı iki tane tam sayıyı toplayıp sonucunu yazan ufak bir program yapalım. Programı açtık, Dev C++ programını. Dosya, yeni, kaynak kodu dosyası diyerek yeni bir dosya oluşturmuş oldum. Şimdi bu derste her satıra yazdıklarımızı birlikte konuşarak gidelim. Şimdi bildiğiniz gibi bütün programın her şeyini baştan yazmayacağım ben. Önceden hazırlanmış olan bazı dosyaları kullanacağım. Mesela ekrana yansıtma kısmı. Bu zaten C++ ile birlikte gelen bir paketin içinde hazır olan bir fonksiyon. Cout, geçen derste kullandığımız gibi. Bunu ben tekrar baştan yazmakla uğraşmıyorum. Yazılmış olan hazırı kullanıyorum. Zaten bu kodun baştan yazması hani başlangıç seviyesinde epey karmaşık bir şey. Hazır paketlerden birini dahil etmek için kare include diyelim. Eklemek istediğim paketi, class'ı bu iki okun arasına yazacağım. Eklemek istediğim paket iostream paketi. Bu paketin içindeki fonksiyonları, class'ları kullanacağım ben. Ve bu programın buradan kullanacak olduğu function'ları falan belirteceğim. Using dedim. Kullanacak olduğum şey cout. Peki bu cout'un nerede olduğunu da belirtmem gerekiyor. Std adlı bir paketin içinde. Class'ın içinde. Std dedim. İki defa iki noktaları bıraktım ve cout. Bunu dedikten sonra ben bu programın içerisinde cout dediğim zaman derleyici program Dev C++ cout'u std'nin içinde, yani iostream'in içindeki tanımına göre kullanacak. Yani cout'un işlevlerini yapabilecek hale geleceğim. Aynı şekilde ben yine cin'i de kullanacağım bu programda. Düzgün gözükmesini, programın bu kaynak dosyasının yeterince düzgün gözükmesini sağlamak için alt satıra geçiyoruz. Şu using'lerin sonunda noktalı virgülü unutmamamız lazım. Her bir ifadeden sonra noktalı virgül koyuyoruz. Şu include daha farklı bir şey olduğu için bunun sonuna koymadık noktalı virgül. Şimdi main metodumuzu yazacağız. Int main yazıyorum ve iki parantez ve köşeli parantezler. Bu main C++'ın herhangi bir C++ programı çalıştırıldığında main function'ın içindeki Komutları yerine getirir. O yüzden main'i her programda dahil ediyorum. Bu başındaki int ise buna daha sonra değinsek daha güzel olur. Şimdilik bunu int main olarak bilelim. Şimdi dediğim gibi iki sayıyı alıp toplayan bir program yazacağız. Tam sayı değerleri int olarak belirtiliyor. Integer'ın int'i. Ve x adında bir tam sayı tanımlayalım önce. Daha sonra da y adında bir tam sayı daha tanımlayalım. X ve y tanımlanmış olan tam sayılar ve ben artık herhangi bir şey yazarken x ile y'yi kullanabileceğim. Daha sonra cout diyeyim. Cout dedikten sonra bu oklarla sağ taraftaki herhangi bir terimi cout'a gönderiyorum. Cout da ekrana yazıyor. Buraya gönderecek oldum. X eşittir diyelim. X'i girecek. Buralarda her ifadenin sonuna noktalı virgül koyduğuma dikkat çekiyorum. Bir de bu cout'a gönderdiğim, yazdırmak istediğim şeylerin tırnak içine aldım. Ona da dikkat edelim. X'i yazdıktan sonra biz kullanıcıdan bir x değeri alalım. Değer almak için cin'i kullanıyorduk. Cin kullanıcıdan bir ifade alıyor. Cout'un sağına yazdığımızı cout'a göndermiştik. Cin kullanıcıdan bir değer alıyor. Bu değeri koymak istediğimiz yeri de cin'in, yani bu okların yine sivri tarafına koyduk. X değerini alalım kullanıcıdan. Kullanıcı bir sayı girdi, enter'a bastı diye düşünelim. Daha sonra ise cout, bu sefer y değerini isteyelim kullanıcıdan. Y eşittir diyelim. Yine tırnağı kapadım ve noktalı virgül koyuyorum. Cin, yine oklar bu sefer öbür tarafta, y değerine göndereceğim. Daha sonra ayrı bir int değeri daha tanımlayayım. Int toplam. Şimdi int toplam diye bir sayı daha tanımladım, int değeri. Fakat bunun için de şu an istediğimiz değeri koymadık. O değeri koyacağız. Toplam diyelim. Toplamı herhangi bir şeye eşitleyebilirim. Mesela buraya 23 der. Noktalı virgül koyarsam toplam bu satıra geldiği zaman 23'e eşitlenir. Fakat ben x ile y'yi toplamak istiyorum. Toplam eşittir x artı y diyelim. Bu satırda toplamı x artı y'ye eşitleyecek. En sonda ise cout'u kullanarak toplamı ekrana yazdırayım. Bu sefer gördüğünüz gibi tırnak kullanmadım.
Bu tırnakları yazdığımız ifadeyi çıkartmak istiyorsak kullanıyoruz. Fakat toplam zaten programın bildiği bir değerdi. O yüzden toplamı diyerek direkt yazdım. Cout'a göndereceğim. Geçen dersimizden hatırlarsınız. En son biz cin ile kullanıcıdan Enter'a basmasını beklersek program direkt kapanmıyordu. Programın hemen açılıp kapanmasını önlemek için bu ifadeyi koyduk. Çalıştır deyip derle dedik. Derleyicimiz programı derleyecek. Kaydetmemizi istiyor. Masa üstüne kaydedelim. Derleme işlemini yapıyor. Aynı zamanda kaydediyoruz. Ha, derlemiş. Çalıştır dedik. Gördüğünüz gibi x diyor. Şu satırı geçtik. Bunu da geçtik. Şu satırdayız. Cout x'i yazdırdı ve cin bizden bir değer bekliyor şu an. Mesela 5 verelim. Enter'a bastım. 5'i x'in içine yükledi ve y'yi yazdırdı. Şu an bu satırdayız. Cin y. Y'nin içine eklemek için bir değer bekliyor. 7 diyelim. 12 dedi. 5 artı 7'yi burada toplam oluşturdu. Toplamı 5 artı 7'ye eşitledi ve toplamı yazdırdı. Şu an bizden x'e bir değer girip enter'a basmamızı bekliyor program. Ben herhangi bir değer girip enter'a basarsam program kapanacak. Çünkü işlemini tamamlamış oldu. Şimdi burada bazı ufak tefek yazılış farklılıkları yapabiliriz. Onları göstereyim. Mesela x'i y'yi ayrı ayrı satırlarda belirtmek yerine bu y'yi belirttim. İkinci satırı siliyorum. X virgül y dedim. Sonra noktalı virgül koydum. Bu x'in ve y'nin sol taraftaki ifadeden, int değerinden, cinsinden olduğunu belirtiyor. Noktalı virgül bu satırın tamamlandığını belirtiyor. X'in y'nin arasına virgül koydum. Sonda ise noktalı virgül var. Oraya dikkat çekiyorum. Toplamı oluşturup ayrı satırda x artı y'ye eşitlemek yerine toplamı direkt eşitlediğim yerde de oluşturabilirdim. Yani toplamın bir integer, int değeri olduğunu belirttim. Ve direkt x artı y'ye eşitledim buradaki satırda. Şimdi tekrar programı derleyelim ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi x, y oluşturuldu. X değeri bekliyor. Y değerini de girdik ve toplamı verdi. Programın çalışmasında bir değişiklik olmadı. Yaptıklarım sadece benim burada yazı stilimle ilgili farklılık oluşturmuş oldu.
Bir de bu derleyici program size hataları bulmanızda yardım ediyor. Mesela diyelim burada bir noktalı virgülü unuttuk. Derle diyorum. Gördüğünüz gibi hata verdi ve hatalı satırı gösterdi. Fakat burada program her zaman anlaşılır şekilde söylemeyebilir. Mesela burada verdiği hata daha farklı satırlardaymış gibi gözüküyor. Fakat asıl hata burada değerleri belirttikten sonra noktalı virgül koymamış olmamız. Mümkün olduğunca hata yapmadan yazmaya çalışırsak programları daha kolay olur. Bu hataları çözümlemekle ilgili daha sonraki derslerimizde buna değineceğiz. Şimdilik hoşça kalın.